Evet, bugün Emin Bektöre'ye gireceğiz. Sabriye Bektöre'ye gireceğiz. Yavaş yavaş devam edelim. Evet, seni dinliyoruz.
Evet Kalakay, teşekkür ederim. Ben hemen kısaca o zaman yayın akışından önce bahsedelim takipçilerimiz için. Sonra konularımıza geçelim hafiften.
Tamam. Nasıl istersen.
Evet, senin de ilk dediğin gibi bugün Bektöre büyüklerimizi, Sabriye ve Emin Bektöre büyüklerimizi hatırlamaya çalışacağız, yad etmeye çalışacağız. Daha sonra hepimizin bildiği üzere Server Mustafa ve diğer aktivistlerimizin hani davası görülüyor, haksız yere görülen, illegal mahkemeler tarafından görülen bir dava var ve onun Server Mustafayev'in Emel dergimizin son sayısına göndermiş olduğu bir mektup var. O mektuptan takipçilerimize bahsetmeye çalışacağız. Bunun hemen akabinde de Emine Ceppar Hanım'ın, Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı olan Hanım Emine Ceppar Hanım'ın suyla alakalı açıklamaları vardı haber.
Hı hı.
Kırım'da olan su sorunu. Ondan bahsetmeye çalışacağız takipçilerimize. Ve tabii bunun yanında Emel Kırım Vakfımızın son zamanlarda duyurmuş olduğu bir bağış kampanyası vardı. Kütüphane gibi çalışmalar için Kalakay. Onlardan bahsetmeye çalışacağız takipçilerimiz için. İnşallah güzel bir yayın olur bu akıştan itibaren. Ve takipçilerimiz de yine her zaman dediğimiz gibi yorumlarını, düşüncelerini bizimle paylaşmalarını da bekliyoruz Kalakay. Derken hemen Cahit Can'dan bir yorum geldi. Onu okuduktan sonra ben konuya geçeyim istersen.
Tamam.
Hayırlı yayınlarınız olsun. Selamlar Genç Tatar diyerek yorumunu göndermiş. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de hayırlı yayınlar diliyoruz efendim. Hemen ben Sabriye Bektöre ve Emin Bektöre büyüğümüzden başlayayım ben anlatmaya Kalakay. Tabii burada Nuri Üzel'in büyüğümüzün Emel dergimizin 1996'daki 217. sayısında İkinci Dünya Savaşı esnasında Eskişehir'deki genç Kırım idealistleriyle, evet, bir tane görselimiz vardı Kalakay.
Görsel var mı?
O yazıdan bahsetmeye çalışacağım, ben sizlere aktaracağım. Burada da konu olarak Emin Bektöre ve etrafındaki Sabriye Bektöre ile birlikte etraflarındaki yani arkadaşlarıyla beraber genç, onların gibi genç Tatar arkadaşlarla beraber kendilerinin yapmış olduğu birkaç mücadeleden, faaliyetten atıfta bulunmaya çalışacağım.
Hı hı.
Hemen başlayayım. Nuri Üzel tekrardan hatırlatayım. Hatıratını aktarıyor burada. 1937 ve 1938 yıllarıydı. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde. Eskişehir'e Romanya'nın Köstence şehrinden gelen Kırım Tatar göçmenler arasında Emin Bektöre ağabey de vardı. İlk defa nasıl karşılaştığımızı Emin Bektöre ağabey ile pek hatırlamıyorum. Manifaturacılık yapıyordu Eskişehir'de. Kendisinde gözlediğim ilk değer koyu bir Kırım milliyetçiliğiydi. Eşiyle beraber Her zaman ve her yerde Kırım'ı daima hatırlatıyor, anlatıyordu. Bizlere dünyaya göçler halinde dağılmış ve tarihte Kırım'dan Urallara, Sibirya'ya sürülmüş Kırım Tatarlarından, Kırım coğrafyası, tarihi ve kültürlerinden, Kırım halkından, milli dilinden, hatta Rus-Osmanlı ilişkilerinden, tarihi, Kırım tarihinden de iktidar mücadelelerinden ve özellikle Çelebi Cihan ve İsmail Bey Gaspıralı'dan bilgileri memnuniyetle aktarırdı Emin Bektöre ağabeyimiz. Emel mecmuasını getirip bizlere dağıtır, okuturdu. Çok güzel çaldığı bir mandolini vardı ve bu mandolini bizlere başta Numan Çelebi Cihan'ın yazdığı, bize emanet bıraktığı Milli Marş Ant Etkenmen olmak üzere diğer Kırım Tatar yırlarını, şiirlerini ve çınlarını öğretirdi. Edige, Çorabatır ve hatta Ali Maydamak destanlarını da bize söylerdi. Mandolini ile beraber söylerdi. Modern operanın Kırım çınları ve kaytarmalarından esinlenene dair Emin Bektöre ağabeyimizin belgeli bir tezi vardı. Önemli bir ayrıntı gibi duruyor değil mi Kalak aslında?
Hı hı.
Modern operanın Kırım çınları ve yani aslında bizim kültürümüze ait birkaç parçadan esinlenen dair belgeli bir tezi vardı. Tabii tezine de ulaşmayı açıkçası biz de çok isteriz. İmkanımız var mı bilmiyorum ama aslında araştırmak da lazım. Emin Bektöre abimizin çok önemli bir konuya işaret etmiş burada. Tabii İkinci Dünya Savaşı da başlıyor bu dönemde ve Almanların Kırım'ı işgali de gerçekleşiyor. Tabii Almanlar Kırım'ı işgal ettikten sonra Kırım Türklerini, soydaşlarımızı işçi olarak çalıştırmak üzere Almanya'ya naklediyorlar. Zorla götürülme durumu oluşuyor. Bu sürgünlerden çeşitli ve kaçak yollarla Emin Bektöre ağabeyimizin kanalıyla bilgiler ediniyorduk. Almanlar Güney Tirol Almanlarını Kırım'a yerleştirmek istiyorlardı. Tabi buradan Kırım soydaşlarımızı da Almanlar sürmek istiyordu. Bunu da antiparantez içinde ifade etmemiz gerekir. Buna itiraz eden Kırımlıları, soydaşlarımızı öldürüyorlar. Hatta 128 köyü Alman mezaliminde yakılıyor Kalakay.
Hı hı.
Eskişehir'de olaylar izleyen biz Kırım Tatar gençleri ise bu endişeler içinde bu durumu aşağı yukarı 50 kişi kadar olarak değerlendiriyorduk endişeler içinde. Emin Bektöre ağabeyimizin bize getirebildiği bilgiler kadarıyla. Ancak organize ve disiplinli değil, dağınık görüşmeler halinde değerlendirdiğimizi ifade ediyor Nuri Üzel. Daha aramızda hatta o tarihlerde yüksek tahsilini tamamlamış ya da memuriyete ve ekonomik hayata atılmış şu kişilerin olduğundan bahsediyor. Burada önemli kişiler de var. Emin Bektöre başta ağabeyimizden daha sonra veteriner Necmi Akyürek, Hasan Polatkan ki sonradan milletvekili ve bakan görevinde de bulunan Hasan Polatkan, daha sonra ziraat mühendisi Faik Çolpan, gene veteriner Abdülhalim ve Abdurrahim kardeşler, mülkiyeli idareci sonradan da valilik görevinde de bulunan Şevket Esen, daha sonra maliyeci Ahmet Karakaya ve Kazan Tatarı Sarı Selim, Tıbbiye'den ve daha sonra gene milletvekilliği görevinde bulunan Halil Akkurt, daha sonra Nuri Üzel gibi yani biz gibi liseli gençler, sonradan veterinerlik görevinde bulunan Mehmet Birlik, Nuri Edige, Muhittin Töre, daha sonra Hamit Akkan, Lütfü Edige gibi isimlerin burada aslında önemli kişiler. Hani gençliğin, buradaki bizim Kırım Tatar gençlerimizin, yaş Tatarlarımızın o zamanda da aslında ne kadar çalışkan olduğunu da görmekteyiz. Yani üretken olduğunu, hem milli meselelerimizle, mücadelelerimizle alakalı olmalarının bir yanında kendi hayat telaşeleri içinde de yüksek yerlere, mertebelere gelebildiklerini de görmekteyiz. Burada örneğini açıkça görmekteyiz. Tekrar isimlerini saydığımızda başta Hasan Polatkan, sonradan milletvekili ve bakan ki bunlar gençken Nuri Üzel'in de bahsettiği üzere Kırım'daki o Alman işgali olsun, diğer olaylar olsun milli meseleler hakkında kendileri gençler olarak görüşler belirtmiş, tartışmalarda bulunmuşlar ve sonradan baktığımızda bunun yanında yüksek kademelerde geldiklerini görmekteyiz. Burada aslında ne kadar gene milletimizin eğitime, kendini yetiştirmeye, mücadele azminin ne kadar yüksek olduğunu da görmekteyiz ifade etmek gerekirse. Tabii burada Emin Bektöre'nin ilişkilerine ve söylediğine göre İstanbul'daki Kırım liderleri de temas ve toplantılar yapıyorlar. O zamanki büyüklerimiz başta Cafer Seyit Ahmet Kırımer olmak üzere ve bunlarla da beraber Eskişehir'deki bu genç grup Emin Bektöre'nin de başta olduğu, daha sonra Hasan Polatkan, Nuri Üzel gibi ifade ettiğimiz gençler gençlik dönemlerinde İkinci Dünya Savaşı'ndaki zulüm gören bizim soydaşlarımıza Almanlar tarafından zulüm gören olsun onlara yönelik neler yapabileceklerini tartıştığını görmekteyiz. Ki Sabriye Bektöre Hanım da burada da ayrıca parantez açmamız gerekir ki ne bizim mücadelemizde sürekli söylediğimiz gibi Kırım Tatar mücadelesinde kadınların rolü olarak ifade ediyoruz. Burada gene hem kendisi bir kadın kimliğiyle mücadelenin içinde bulunmakta, daha sonra bir eş olarak da bulunmakta Sabriye Bektöre Hanım. Burada onların da gene mücadelesini hayırla yad etmemiz, ruhları şad olsun diye ifade etmek istiyoruz. Burada 1995 yılında bir görselimizde de gördüğümüz üzere Emin Bektöre Bey vefat ediyor. Sabriye Hanım'la ilgili pek kaynak bulamadığımız için o yüzden pek fazla bahsedemiyorum ki Emin Bektöre Bey'le de ilgili pek fazla kaynağa ulaşamadık. Ulaştığımız Emel dergimizde bahsetmiş olduğum benim kaynaktı. Buradan tekrardan ben ifade etmem gerekirse ruhları şad olsun. Onların gençlikte yapmış olduğu faaliyetler ki gençlikten sonra büyüdüklerinde, yetişkin, olgun insanlar olduklarında da mücadelelerine devam ettiklerine eminiz biz buradan diye ifade ediyorum ben Kalakay. Son cümlemi bu şekilde koyuyorum. Senin söylemek istediğin bir şey varsa.
Yok. Teşekkür ederim. Sağ ol.